Herkese merhaba, bu Ahmet, Ankara'da ikamet eden bir kamyoncu arkadaşımız ve Ahmet herhangi bir yere bağlı olmadan piyasada çalışıyor. Ahmet şehirler arası nakliye işlerini bulmak için hangi şehre gider ise o şehrin nakliyeciler sitesine gidip nakliyeciler sitesindeki yazı tahtalarını okumakta ve gidebileceği istikametlere uygun nakliye işlerini yine buradaki nakliyeciler vasıtası ile temin etmektedir. Ahmet'in götürdüğü yerler her zaman nakliyeciler sitesine yakın olmadığı için Ahmet yükünü indirdikten sonra yeni bir yük bulmak için bazen yirmi, bazen de yüz kilometre kamyonunu boş olarak nakliyeciler sitesine götürmek zorunda. Hele bir de Ahmet'in yük yükleyeceği yer yine yük getirdiği yere yakın ise Ahmet bir daha kilometrelerce yolu yük sarmak için boş gitmek zorunda kalıyor. Ve Ahmet'in bu yaptığı ekstra harcamalar birikince çok yüklü meblağlar tekabül edebiliyor. Sonunda Ahmet Nakliyat Pro ile tanışıyor. Nakliyat Pro sayesinde Ahmet yükünü indirirken hangi ilde ise o ilin nakliyeciler sitesi içerisindeki yazı tahtalarını anlık olarak görüp nakliye firmaları ile birebir iletişime geçerek yine kendine uygun olan işi kilometrelerce yol yapmadan alabiliyor. Nakliyat Pro sayesinde Ahmet hem zamandan hem yakıttan tasarruf ederek kazancına kazanç ekliyor. Sizler de sadece nakliyeciler sitesi esnafının dahil olduğu bu sisteme bir an önce dahil olabilir, hem yakıttan hem zamandan tasarruf edebilirsiniz.